Herkese merhabalar. Benim adım Melek yeni bölümde neler olacak? Arkadaşlar, diğer videomda Melek'in durumu için sizlere bilgi verdim. Ama bu videoda sizlere daha çok bilgi vermeye çalışacağım. Arkadaşlar, içiniz rahat olsun. Melek ölmeyecektir. Çünkü dizimizin başrolü ve senaristimiz ne yapıp ne edip Melek'in durumunu iyi yapacaktır. Çünkü daha duygusal sahneler bekliyoruz senaristten Melek ve Halil için. Melek yeni bir ilaçlarla tedavi olmaya başlayacaktır ve durumu daha iyi olacaktır. Sizlere bu iyi haberi vermek istedim. Defne ve Ömer'e gelirsek birbirlerini deli gibi seviyorlar ve tam da bu yüzden Ömer üzülmesin diye Defne Cumali konusunda hiçbir şey anlatmayacaktır. Arkadaşlar, artık güzel sahneler görmek istiyoruz. Aşk dolu sahneler bekliyoruz diyenler videoyu beğensin, sayımızı görelim. Bize destek olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı sakın unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz.